Sonra kitabınızı almaya karar verdim. Kitabı getirttim. İnceledim böyle nasıl ilerleyebilirim. Canlı yayınlarınıza falan katıldım. Ee, benim de tiroid vardı. Bayağı şeydi benim de.
Hipertiroid. Hipertiroid.
E, aynen, aynen hocam. Ee, şeye gittim, kontrole gittim. Pandeminin çıktığı dönemdeydi. Ee, sonra doktor izne ayrılmış, ilaç yazmam gerekiyor falan gelsin de tekrar gittim, bulamadım. Orada bir türlü haberleşemedik. Ee, sonra ben sizin çalışmalarınıza başladım. Kızım da bu arada eczacı hocam. <laughs> İnan, inanmıyor tabii ben bunları yaparken. Diyor ki boş ver anne, işte doktora gideceğiz, ilaca başlayacaksın falan. Ee, sonra ben e, dedim ki çatışma var benim eşimle alakalı, söyleyemediğim şeyler var. Buradan bir başlayayım diyerekten.
Buramda birikenler. Evet.
Aynen, aynen hocam. Resmi aldım elime. Hani ne kadar konuşsam anlatamıyorum. İletişime geçemediğim konular oluyor. Ona saçma geliyor mesela. E, resmi aldım elime hocam, konuşmaya başladım. Dedim ki işte bundan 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 dolayı sen beni çok kırdın. Ondan sonra ben sana bunları söyleyemedim. Ee, bir de şey, hani annesi ve babasının evliliği gibi, hani bizim sanki evliliğimizde oradan gelme bir şey var gibi devam ediyor aynen. Sonra dedim ki bak onların meselesi bu. Hani annenin babanın konusuydu.
Siz siz yüzleşme yapmışsınız zaten.
Bunlar
Harika bir yüzleşme yapmışsınız.
ya aynen aynen. Sonra bir e, konuştuktan sonra bir alev, böyle bir ateş bastı bende. Zaten bir kusma isteği geliyor böyle tamamen kendi bilinçaltıma şey, hani bir işe yaradığını anladım ama bir kusma isteği geliyor. Allah dedim herhalde oldu bu sefer falan. Sonra geldim işte, ben o gün bir hastalandım hocam, bayağı bir şey oldu. Gerçekten üzerimizden bir yük gitmiş. Ee, sonrasında ben tekrar dedi kızım anne dedi hani ben müsaitim seni doktora götüreceğim dedi. Tabii ki önceki şeyim de var, film şey çekilmişti boğazımdan, raporum var.
Raporunuz da var. Evet, raporunuz da var.
Sonra işte doktora gittik buradaki hastaneye. Doktor baktı dedi ki ya e, nereden bu kanıya vardınız? Sizin tiroidiniz falan yok dedi bana. Ya nasıl olur? Benim işte hastaneye gittim, işte şeyim var, raporum var falan. Tekrar film istedik biz hocam. Tekrar çekildi. Ya dedi damarlardan çekilmiş işte içten alalım falan, bir daha film çektirdik. E, aynen tekrar çektirdik işte, evet yokmuş. Ya nasıl oldu bu işte, nasıl geçer falan. Ya geçti işte bir şekilde oldu dedim yani inan.
Yanlışlık olmuştur. Yani, efendim.
Aynen inanmadılar.